Selamun aleyküm.
Selam. <laughs> Yorulmuşum, esnemeye başladım. <laughs>
Pazarda sıcaktan mayıştık bence.
Pazarı dolaştık da bugün. Vallahi mayıştım. Karnımız da acıktı. Sabah kahvaltısıylayım ben. Esra sen yedin mi?
Ben çok pilav üstü yedim ama koşturmaca falan oraya giderken tabii
He. Şunun hepsini atayım. Bir kere de çıksın aradan. Bir de acı biber.
bugün pazarda tam konuşamadım. Bugün, bugün e, Nurcan abla diye izleyicimiz geldi. Nurcan ablacığım.
Allah razı olsun. Selamlar olsun Nurcan'ıma.
Bayağı konuştuk, şey yaptık.
Aha.
Sarıldık birbirimize.
Ne güzel, ne güzel. İnsana değer vermeleri, uğramaları çok güzel bir şey.
Evet. Biz takip ediyor.
Şuraya da köftem var biraz.
Allah razı olsun. İş yerimize geldi. Bizi ziyaret etti. Dedim ev, eve de gel dedim.
Yani gelsin.
Uzakta oturuyormuş.
Nerede oturuyormuş?
Pendik'te herhalde. Pendik'te oturuyor.
He, dün benim gittiğim yerde.
Pendik mi dedi? Bir şey dedi, unuttum.
Vallahi iki gün önce yapmıştım köftemi. Dinlenince köfte daha güzel olur. Biraz o akşam yedik. Biraz da bu akş- bugüne kaldı. Bitmiyor ki hemen.
Yunus da yemediği için.
He, Esra ile ikimiz yiyoruz.
Aynen. Yunus dün eski anılarını andı Taksim'de.
Andı mı?
Okuldan, okuldan kaçıp buraya geliyorduk diye.
<laughs> Yani okuldan da kaçıyordu o.
Yani okul çıkışı, okul, okuldan çıkıp.
Arkadaşlarıyla birlikte kaçıyordu derken zaten ortaokuldu ya. Çocuğum. Bir gün dedesi görmüş onu. <laughs> Hiç unutmaz onu zaten. Bir görmüş. Ne arıyorsun sen burada? Bir patlatmış tokadı.
Aa,
Sadece Emre yemiştir tokat dedesinden. Hiçbir torun yememiştir. Gelen vurdu, giden vurdu. Boş ver. <laughs>
ne yapsın? Ana baba olmayınca başında o da şey yapmış hani.
Ben işteyim. Çocuğum okula gidiyor. O gün de ortaokulda işte arkadaşlarıyla birlikte demişler bir şey almaya. Bir çıkmışlar, çıkış o çıkmış.
Maceraya. Yok, okul zaten çok yakınmış Taksim'e.
Yakın canım Taksim'e okul.
on beş dakika yürüme mesafesiymiş.
Yani diyorum ya, biz merkezde oturuyorduk. Çok güzel yerdi bizim yerimiz.
Evet. Patateslerimizi de attık.
E ben perdeyi takabilir miyim bu kızart kızarırken acaba?
Sonra bir daha hemen kızar mısın? Bir kere aynen.
Kısayım altını biraz. Perdemi takayım kızım.
Köftelerimizi koyalım onları.
He?
Biberleri mi koyacağım?
O kızarsın. Ben kapattım onu.
Şey, tavuğunu ha, tam kapatmışsın. Bizim ev biraz karışık ama birazdan yemekten sonra ben bir evi süpüreceğim.
E niye karışık?
Halı.
Halıyı kaldırdım.
Halıyı da ıslatmıştım ben. Annem de az dışarı çıkarmış.
Güneşi dedim çıkarayım da güneş de yok.
Olsun. Kalsın.
Tülün birini zaten takmıştım.
E, tülü yıkamıştım ben. Asmıştım kurusun diye.
Güzel oldu.
Güzel güzel idare eder. <laughs> Dışarıda kullanacağız, bahçede bir şey olmaz.
Dikkatli ol ha.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Tarzan gibi çıkacaksın ama.
Bir şey olmaz mı kaynanam gitti dersin.
Tövbe estağfurullah.
Gitti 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 dersin.
Rab, Rabbim eksikliğini göstermesin.
Ay. Ay canım benim, Allah razı olsun.
Annelerimizin, babalarımızın.
Amin amin. Benim buradan değil o tarafa geçmem lazım.
Sare sen sakın gelme, tamam mı? Orada.
Olmuyor. Aa, olmadı. Heh.
Sen şuradan takıyordun sanki anne.
Tamam buradan.
Yardımcı olacağım ama.
Yok yok, sen nasıl yardım edeceksin? İk, ikimiz birden düşeriz.
Tansiyonu falan iyi. Tansiyonu falan iyi değil mi?
Ben, ta, bende tansiyon yok.
Daha önce ben sana yardım etmedim diye bana kızmışlardı. Ama anne, benim boyum yetişmiyor gerçekten. Annem
Bana değil.
hoş geldi. Sen de şurada çileğine bak bakayım. Nerede çileğin? Solan şey dibi kuruyanları gene sularız.
Bayağı saksıların altında su var kızım bugün ben baktım da.
Anneciğim.
Şunların yok ama anne.
He, onları evet.
Onlar çabuk çekiyor suyunu. Efendim bebeğim?
Çileğimiz su vardı.
Ha, büyüyecek işte, kocaman olacak.
Çiçeği. Çiçeği sen mi koydun suyu o kadar?
Neyi?
Çileği.
Çaktırmayın.
Ha.
Suçu bana atıyor yani.
Ha. Anladım anladım.
He.
O yırtılsın, bir şey olmaz.
Benim ayağımın altına bir gazete kağıdı koysana. Şaka yapıyorum be.
Getireyim durun.
Gazete kağıdı boz, boy mu uzatıyor? Babam öyle derdi.
Aa.
He. Ayağının altına kızım boyu yetişmiyor, gazete kağıdı koy derdi.
Ne bileyim ben de dedim espri
Yanlış.
<laughs> Ay sen de getireyim diyorsun.
yapıyorum. Yok ki zaten.
Babaannem buraya gitmedin mi?
Biz gazete kullanmıyoruz.
Anneciğim babaannen düşer, yapma.
Ben de
Annem orası zaten yırtık, bağlayacağım orayı.
Orası yırtıkmış. Model olmuş. Bir şey olmaz.
Model oldu orası.
Anneciğim biraz senin madalyana bakalım mı? Ya.
Babaannen düşerse modellere bakarsın kızım. Yapma, elleme.
<laughs>
Ha ha, o gülüşüne ölürüm seni ben.
Bip bip bip.
Ölürüm o gülüşüne.
Bak diğer türlü ne güzel olmuş.
Ama Sare artık bir şeyler istemeye başladı, fark ettin mi?
Dün bizden hiçbir şey istemedi.
Aa, ama yok. Ay aa diyorum, ben de çıktı zannettim kız.
Niye aa dedi? Ben de dedim bir şey mi oldu?
Ha, aa dedim oradan çıkıyor mu dedim bir taraftan.
Aklımı aldı.
<laughs>
<laughs> Allah seni ne etmeye.
Gözler de iyi görmüyor. <laughs> Ay.
Anne geldi mi?
Aa, onları da süslemişsiniz. Streç neyle streç? Alüminyum folyo mu sardınız?
Ha, biz onu Sare ile bugün süsledik.
Hmm, onlara da bakalım.
Evet ben kolyeye yetiştirdik.
Kızım tuttu.
Yavaş.
Tatlı da oldu değil mi babaanne?
Burası yırtıkmış da Sare diyor.
Evet.
Sonra yetiştirdik, bağladık.
Babaanne burası yırtık diyor.
Ha, bunu ne yapacağız kızım? Şöyle yukarıya.
Aynen.
İki adım.
Model olsun.
Ha. Çiçeklerime dokunmasın onlar.
İki adım olur mu?
Sen zaten köşeyi şey yapıyorsun yani.
Ha. Şöyle.
Böyle.
İhtiyacım.
Ondan sonra ortalarına da şey alırım.
Anneciğim. Anne sorun acıyor.
Yok be, böyle güzel oldu.
Şöyle, şöyle.
Hiç güzel. Kötü durmuyor.
Şuraya bir lastik bağlayayım.
Sorun acıyor ya.
Bekleme ya.
Hariç de babaannesi buraları süslemiş. Bakalım bakalım.
Dur. Bir diye bunu bize bekliyordu uçan arada.
Yok, kötü durmadı anne.
Ama ortasına bir şey takmak lazım.
Var ya şeylerden, onlardan ben takarım. Var ya evin şeylerinden.
Bizim perdede... Ha, he, onu diyorum işte.
Şunu şöyle şuraya böyle. Heh, böyle yapsak yeterli.
Çengelliğin olsa onunla da yaparım ben bunu.
Ben şimdi sana şey getireceğim.
Şöyle.
Bekle. Ne olacak yani?
Edebilirsin.
Ha, bir tane de şey lazım öbürküne.
Bir anne mi?
Ne öbürkü ne?
Oradaki.
O iyi be.
Anne.
İyi mi o?
Onu anne gerek yok, o kesik ya.
Sorun.
He.
Babaanneciğim bu senin boyun dolu büyümüşsün.
Güzel oldu.
Hı. Şu şeyi de sereyim. O da kurudu.
Babaanneciğim çok büyümüşsün.
Evet.
Ben mi büyümüşüm?
Evet.
Bir de kumaş aldık. Annem onları dikecek.
Babaanneciğim boyuna bakabilir
Dikmeyecek.
Güneşlik olarak.
miyim?
Korniş dik şey dikecek yani. Güneş yakalan düğme dikecek.
Düğme dikerim ona ya, ne var elimde. Ah, bu da kurumuş.
Acıkmışız vallahi.
Bunu gere gere astım da.
Babaanneciğim boyuna bakabilir miyim de buraya.
Sen <laughs> dur şunu sereyim öyle ölç benim boyumu.
Buraya.
Babaanne sen yardım et babaanneye.
Bir.
Koltuk örtüsünü serin hadi.
Benim boyumun ölçüsünü alacak kızım.
Evet.
Bu ağır, kedi atamaz onu.
Bakalım mı?
Bir de küçük çiçek.
He tamam.
Bunu yardım yapacağım.
İlk yardım mı?
Evet, bu yardımı.
Buna şey naftalin dökeceğiz üstüne, serpeceğiz.
Hmm.
Kedi gelmiyormuş yatmaya.
Tamam.
Öyle demişlerdi ya bir ara.
Naftalin tozu mu? Marketten alırım.
Heh. Yok muydu bizim geçen sene almıştık ama. Naftalin kokusuna yatmıyormuş.
Yoktu.
Hatırlıyor musun öyle bir şey?
Hiç hatırlamıyorum.
Yapmıştık biz. Ben mi yaptım sen hatırlamıyorsun.
Bir şey yaptın ama ne bilmiyorum ki ben.
He. Naftalin dök dediler, yatmaz kediler. Ha kışın bir şey demiyorum yatsınlar.
Hmm.
Kışın zaten yün şey örtüyorum.
Yok, arkaya koyuyoruz yemek kaplarını.
Nasıl nasıl nasıl?
Çünkü bu koltuk örtüsüne kakasını yapmıştı yani.
Oturacağız artık. Bize de hastası geliyor herhalde. <laughs>
Hayır, orada toprak var, şey var, bahçe var. Oraya yapsın.
İşte ne diyeceksin annem, hayvan.
Anneciğim,
Hastayım demek ki.
Ya bir şey demiyor canım.
sen ilk yardım yaptın. Tuttum almadı.
Evet, yemekte buluşalım o zaman.
Anne,
Aynen.
Ben şimdi yemekleri getireyim.
Ay yorulduk vallahi. Yoruldum yoruldum.
bu annemin, babaannemin, bu benim.
Hava bir sanki ağlıyor mu gülüyor mu? Anlamadım bir şey havadan.
Yağmur yağacak gibi, yağmayacak gibi. Bugün pek güneş yoktu. Ama aşağılar güneşti, değil mi Sare? Park güneşti. Yemek yiyorsun, konuşamazsın, tamam. Anladım. Tamam kızım, anladım.
Biraz tuz verdim penguen. Biraz köfte patates. Sarhoşcuğum.
Tamam, ben koyayım sana patates.
Babaannem koysun, ben de şey yapayım.
Köfte de yiyecek mi?
Ekmeği getireyim.
Yemeyecek mi? Bu eskiden çok yiyordu köfteyi, niye yemiyor artık? Mayonez istiyor bu.
Köpek seslerine bakın.
Şundan bak.
Ay birine saldırmasınlar da bazen yapıyorlar çünkü. Ne istiyor? Getiriyor. Bak onu kovaladılar.
Babaannem bazı diyorlar.
Buraya doğru geldiler.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz yavru bunların hepsi.
Evet.
Ay enik hep. Ay inanmıyorum, çok küçükler.
Evet.
Bak bir, iki, üç, dört.
Baksana. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu annem, ne oldu?
Bak bu tarafa doğru geliyorlar.
Onları büyük köpek mi acaba kovaladı kız?
Olabilir.
Çıksam mı acaba? Büyük mü ko- kovaladı?
Yo, annesi orada ama.
He.
Hı, annesi yukarıda. Her sabah biz karşılaşıyoruz.
Ha, iyi. Ay zarar vermesi de küçük onlar çünkü.
Oyun da yap. Oyun da yapabilirler.
<laughs>
Aa, bayağı da küçükler.
Evet, küçükler.
Allah'ım.
Babaanneciğim küçükler.
<laughs>
Anne, mayonez kaç para olmuş biliyor musun?
Nereden bileyim?
kırk T L.
<laughs> Ana.
Babaanneciğim o köpekler küçükler.
Kaşar seksen beş lira.
Babaanneciğim, babaanneciğim iki tane köpek varmış.
Mecburen biz de zam yaptık.
İki tane.
Tamam şimdi, şimdi bebeğim yemek yiyoruz. Sessiz oluyoruz.
Hep muhabbet ediyoruz.
Ben bebek değilim.
Gerçekten kaşar
Ee, şimdi bir kilo kaşar seksen liraya mı alıyorsunuz şoktan?
seksen beş lira aynen.
Anne hiçbir şey yok.
E, tosta da zam yapacaksınız yavrum.
Ya evet, zam yaptık.
Yani o ne kadar pahalanıyor. E, siz de sıralama işte bunlar.
Anneciğim çikolatanın üstüne sürdüm.
Keşke hiç olmasa.
Biz de yaptık ama mecburen yapıyoruz.
He.
Ne, ne, ne,
Söylenen,
İnsanların yeme gücü de düşüyor.
mı, mı, mı.
söylenenler oluyor ama yapacak bir şey yok.
Yani tabii ki olur. Hepimiz için ama bizim elimizde olsa keşke.
Mecburen yapıyoruz. Yoksa karşılamaz ki.
Yani aldığını ver, kapat dükkanı gel.
Giderler. Yani öyle oluyor.
<laughs> Allah yardımcıları olsun hepimizin, hepimizin, cümlemizin yardımcısı olsun.
Aynen. Amin.
Kolay işler değil bunlar. Ne yapalım ya? Öyle böyle alışıyoruz bak her şeye. Biz insanoğlu. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsun.
Yemek derken
Allah'ım bana çok ver diyorsun. Hamdolsun diyorsun.
bugünlerimize şükür diyorsun.
Ezan okunurken aziz Allah diyor artık. Değil mi kızım?
Allah'ım sen bize verdiğin nimetleri bugünlerimize şükür olsun diyorsun.
Hamdolsun diyeceksin.
Allah'ım olmayanlara da versin diyeceksin. Anladın mı anneciğim?
Kay kay.
Tamam. Şimdi sessiz oluyoruz. Yemek yerken konuşulmaz.
Hmm, biber çok güzel acılı. Zehir zehir. Tam benlik.
Ben o kadar yemiyorum. <laughs>
Ya pazarda bir acıktım bir acıktım. Bilemezsiniz. Ama şimdi
Acıkmadım. Ben de öyleydim biliyor musun?
hatta dedim ya mideme bir ağrı girdi. Böyle bir sıkıştırma saati geliyor. O saatte atıştırdın atıştırdın. Ondan sonrası zor. Yani gönülsüz yiyorum. Valla şey aldım, ee, kumaş aldım ben. Pazarda defolu kumaşlar oluyor.
Gösterdik bize. Gösterdik zaten onu.
Gösterdin değil mi? Ona düğme dikeceğim. Güneşlik olarak portakal rengi komple güneş olan yere çekeriz.
Hmm.
Yarın ona elimde dikerim ben. Düğmelerini de dikerim. Şöyle kıvırırım elimde. Ne var onda?
Bir de bir abla şey sormuştu. Hani dedim ya ben annem izlenmeyi hak ediyor.
Hmm. Ne sormuş?
Neden izlenmeyi hak ediyor diye.
Allah Allah. E çünkü ben dört senedir e, bu işi yapıyorum ama ben çekmiyordum.
Canım.
Semiha'ya yardım ediyordum. Arkadaşıma. dört beş senedir.
Tabii.
Yani hep çekimdeydim. Ama nasip bir sene oldu değil mi biz kendi kanalımızı açalı? Yani benim olalı.
Yok şöyle bir şey.
O seninkini demiyorum.
Yok onu demiyorum. Bizim vardı ama sen bize çektin.
Ha, o senindi. Ya onu demiyorum kızım.
Biz de aile kanalı yaptık.
He. Benim açalı bir sene oluyor yani normal. Yani o amaçla diyor izlenmeyi hak ediyoruz diye bir tane.
Soranlar oluyor tabii ki.
Art bir niyet yok yani. Çünkü benden sonra çoğu kişiler o kadar ilerledi ki. Ben hiç bilmiyorum, ben mi beceremiyorum konuşmayı, istemeyi, anlatmayı bilemedim ki.
Yok, gayet güzel konuşuyorsun.
Olur ya becerem, bak merak etti sordu. Neden? Nedeni bu işte. Beş senedir bu işin içindeyim ben. Ama ben çekmedim kendimi.
Gayet de güzel beceriyorsun vallahi.
Anne bu benimki.
Yani.
Evet anneciğim. Olsun.
Nasip bir senedirmiş. Diyorum ya yabancı dili.
Yavaş yavaş.
Komedi de yapıyorduk, izlemişsindir Semoş'u da izlemişsinizdir. Yani onun bütün çekimlerini zaten e, o sonradan çıktı.
Şaziye Raziye hani.
Ondan öncekiler var daha.
Tabii canım. Makaralar.
YouTube olmadan öncekiler var.
Facebook sayfası vardı orada şeyler.
He. Bayağı bir, bayağı beş sene yani
Dayı.
Ya para kazanılıyor muydu? Yok o zaman ama çekiyorduk.
Eğlence, gırgır, şamata.
Çoğu insan da onun yakınları, aa biz çekemeyiz, biz yapamayız, biz gözükemeyiz diyenler, onu demek istedim işte. Bugün herkes çekebiliyor, ne güzel.
Olsun.
Ben yadırgamıyorum, o anlamda söylemiyorum.
Rabbim herkesin kesesine bereket versin.
Hani ben hak ediyorum diye düşündüm. Canlarım yanlış anlaşılmasın.
YouTube'da herkes kanal açabiliyor. Bu normal bir şey.
O ayrı canım. Yok.
Herkes kazansın.
Hani ben, beni bir senedir belki burada. Halbuki ben hep arkadaşımı çekiyordum, yardımcı oluyordum.
Yanlış anlaşılma olmasın.
He. İki sene bir şey kazanmadı o da. Ben çektiğim zaman oturuyorduk, gülüyorduk, eğleniyorduk. Yani mutluyduk ya. Vakitsiz, vakitli, vakitsiz birbirimize gece. on iki beni çağırdı, şey demledim gel. Ben onu çağırdım.
Tamam, yemeyeceksen ben yerim.
Sofra hazır gel. Ya hep böyleydik.
Oturacaksın, oraya oturabilirsin. Mandallarla oynayabilirsin. Oyuncaklarını da verebilirim.
Doydu benim kızım galiba. Şunu sonra yer.
Onlar Al anneciğim bak.
Bunu sonra yer.
Bebeklerini verdim.
Tamam. Ben ona giderken bir tas da yoğurtlu çorba yaptım. Ona özel yoğurtlu çorbası var.
Bravo. Hep sorular, sorular soruyorsa tabii ki cevaplamanız gerekiyor.
Bayılıyor. Tabii canım cevaplarız. Ya, yazın merak ettiğiniz, sormak istediğiniz tabii ki. Çünkü açığız ya. Soframızı çekiyorsak bu ne demek? Gönlümüzü de size verdik.
Hatta şu anda video tasarlıyorum.
Evet.
Hem yemek yiyorum.
Hem de dokuza, bu akşam dokuza. Bu çektiğimiz videoda yarın akşam altıya.
<laughs>
Çünkü e, Allah izin verirse yarın akşam e, ben davetliyim Semiha'ya. Aradı dün. Hatta dün de davet etti de pazar günü. E, ben Kartal'daydım biliyorsunuz.
Baktım.
E dedim e, salı günü gelirim. Eğlence var dedim. Muhakkak gelmen lazım dedi. Tabii ki dedim gelirim. Ne demek. Yarın oraya gideceğim. Bu altı videomuz hazır olsun ki. Dokuz videomuzu da orada çekerim tripodla.
İnşallah.
Allah izin verirse inşallah. Ömrümüz yarın akşama yeterse diyeyim.
Büyüdüm.
Canlarım benim. Sizler çok değerlisiniz ve dünkü videolar için tekrardan özür diliyorum.
Alabilirsin anneciğim.
Gerçekten. Hani şey kirliliği derler ya, görüntü kirliliği, onu yaşattım size.
Oyuncak oynamak istiyorum.
Oyna. İçeriden de getirebilirsin oyun. Ha, istemiyorsun.
İstemiyorum.
Tamam anneciğim. Ne istiyorsun?
Hı.
Abi götür telefonunu.
Ha, getir işte.
İnsan.
Sen de anne.
Tamam, ben getireyim bebeğim.
Ay yokuşta gidiyorum. Bir arkadaşı gördüm burada.
Ben istemiyorum. Oyunu.
Merhabalaştık. Sare elimde. Ondan sonra aşağı yokuşa devam ediyorum inmeye. Sare soruyormuş bana ismi ne? Ben de orayı anlamamışım. İki üç kere sordu. Tamam diyorum, he diyorum. Anlamadım ya. Ağlamaya başladı cevap vermiyorum diye. Sonra anladım. İsmi ne diyormuş bana ismi. Uydurdum bir isim gitsin.
Anneciğim.
Yani cevap alamadığımı da bugün fark ettim. Artık bir şeyler istiyor pazarda.
Ne yapıyor kız cadı?
Normalde istemiyordu pazarda.
<laughs>
Oyuncak istedi bugün. Değil mi Esra? Tutturdu bir şeyler.
Öyle. Biz yemek yemeye devam.
Demek ki dört yaş. Bir ay sonra dört yaşında.
Öğren. Tabii tabii.
Ne vereceksin ona?
Çizgi filmi açacağım da.
He. Ya çizgi film atacaksan şimdi şey olmasın, sesi olmasın anneciğim.
Biz yemek. Evet.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden tek tek. Kendinize iyi bakın. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Görüşmek üzere.